Cengiz Usta bir lahmacun. Gevrek olsun.
Hemen, hemen usta. Yapıyorum.
Gevrek olsun ustacığım.
Tamam usta.
Kıyması da biraz bol olsun.
Tamam.
Ustam iş başında.
Gevrek olsun ha. Bir tane mi yiyor adam?
Evet.
Bir taneyle doy, gerçi bir taneyle doyar. Bizim lahmacun da sağlam.
Aynen.
Evet efendim, gevrek. Acı olacak mı?
Olsun.
Az bir şey.
Aynen.
Evet, çelik pidenin lezzetli pideleri bunlar. Bir de Cengiz Usta'nın elinden çıkınca böyle oluyor işte. Tamam.